Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Instagram'da nasıl hızlıca on bin takipçiye eriştim, onunla ilgili bir video çekeceğim. Normalde böyle video çekmeyecektim ama geçen bir video izledim ve bir arkadaş üç ayda sekiz buçuk bin takipçiye erişmiş ve ilk parasını kazanmıştı. Dedim ben bir ayda, hatta otuz beş günde on iki buçuk bin takipçiye eriştim. Dedim sanırsam ben de çekmeliyim. Şimdi İlk abi hesabı açıyorsunuz, tamam mı? Önce ondan bahsedeyim. Bak hesabı açıyorsunuz. Bazen bana bazı arkadaşlar yazıyor. Arkadaşlar bakın, çoğunuzun logosu aynı. Çoğunuzun içeriği aynı. Yapmayın. Bunları yapmayın. Adam bana yazıyor. Özellikle bak mesela başarı kalbi, başarı rüyası vesaire vesaire. Milyoner dersleri. Abi bütün logolar aynı. Şu başarı kalbi, başarı rüyası vesaire, adam sırf aynı logoyu kullanabilmek için ya başarının rezidansı yazmış, anladın mı? Hani baş harfleri aynı olsun diye o tarz salakça bir isim bulup o adam videolarını yüklüyor. Tutmaz. İstediğin kadar yükle. Bin tane video yükle, tutmaz. Niye? Zaten belli, senin üzerine alıyorsun videoyu, üzerine kendi logonu yapıştırıyorsun, devam ediyorsun. Tutmaz. İstediğin kadar yap. Bir yerde patlayacaksın. Bir, özgün ol. Kendi rengini belirle. Ya sarı da yapacaksan yaptığın videonun editin, tasarımı, tarzı sana kendine ait olsun ki farkın belli olsun. Rengini belirle, bir düzgün bir işte biyografini belirle vesaire, ne tarz içerikler üreteceğini belirle. Videonun içeriğini üretmeye başla. Bu birinci kısım. Hızlı geçiyorum. İkinci kısım abi takibe takip. Sen adamları takip edeceksin ki adamlar da seni takip edecek. Çünkü hesabı açtığında kimse senin hesabını bilmiyor. Kendini öne, öne çıkarman lazım. Kendini göstermen lazım. Senin ben buradayım diye sürekli bağırman lazım. Ne yapıyorsun? Örnek veriyorum, başarı hesabı açıyorsun sen de veya farklı bir hesap açıyorsun. Farklı bir hesap açıyorsan senin yaptığın işi daha önce yapan, böyle o alanda iyi olan kimseyi bul. Onun hesabına gir. Takipçilerine gir. Takip et. Günde iki yüz ya da üç yüz kişiyi takip et. Fazlası kitler Instagram'ınızı söyleyeyim. Ya da daha iyisini diyeyim. Daha da böyle kitle hedefini daraltalım. Abi bu adamın postunu kimler beğenmiş? Ha, demek ki bu adamlar düzenli takipçiler vesaire deyip o postu beğenenleri de takip edebilirsin. Günde iki yüz üç yüz takibini ediyorsun, tamam mı? bir iki saat geçiyor. Bir tane postunu paylaşıyorsun. Aradan bir iki saat geçiyor. Beğendin ya adamları. Bak kendi hep buradayım diyeceksin. Ne yapıyorsun? Giriyorsun, like atıyorsun. Takip ettiğin kişilerin paylaşımlarını beğeniyorsun, tamam mı? Ben buradayım diye gösteriyorsun. Akşam yatarken de bu adamları, seni geri takip etmeyenleri takipten çıkıyorsun. Ertesi sabah kalk, devam. Gir iki yüz üç yüz kişiyi takip et. bir iki saat geçsin, post at. bir iki saat geçsin, gir kendini tekrar ben buradayım diye like at, beğen, yorum at. Bir şekilde kendini ön plana çıkar ki onlar da ha bu adam beni takip etmişti, dur bir profiline bakayım deyip girsinler. Hoşlarına giderlerse beğenirler zaten. Bunu yapıyorsun. Bunu çok yapmana gerek kalmayacak. Ben de bin takipçiye kadar yaptım zaten. İlk iki haftada bin takipçi oldu hesap. Bu son iki haftada da on bir binden fazla takipçi geldi. Hesabı siz yapın. Bu ikinci adımda. Bir neydi? Kendine özgü tasarım. İki, takibe takip. Üçü söylüyorum. Aktif olacaksın. Instagram'da aktif olacaksın. Instagram'da içerik üretiyorsan, bu postu attıysan çıkmayacaksın. Postu attın. Tamam, post yüklendi abi. Kapatıp Instagram'ı gitme. P U B G falan oynama. Postunu at. Gir. Sana D M mi geliyor? Mesaj atan mı var? Cevapla. Sana yorum atan mı var? Cevapla. Instagram'da illa birini takip et, takip için beğenmen gerekmiyor. Gir, beğen, postlarını beğen, onlara yorum at. Sen ne kadar Instagram'da aktif kalırsan Instagram'da seni o kadar ön plana çıkarır. Instagram'ın algoritması bu şekilde ilerliyor. Bunu yabancı kanallarda da söylüyorlar. Aktif olduğun kadar seni Instagram aktif gösteriyor. Bunu unutmayın. Bu üçtü. Şimdi hatta bir profesyonel panoya girelim. Birkaç de-, dikkat etmeniz gereken detayı da söyleyeyim. Bakın dört nokta dört milyon. Az değil arkadaşlar. Bir ayda bu yani çok güzel bir rakam. Şimdi ne yapalım? Takipçilere girelim. Tamam, ben bir post atacağım. Ben nelere dikkat ediyorum mesela? Mesela burada takipçi ne kadar sıklıkta takipçilerin geldi. Günde bin iki yüz, altı yüz, yedi yüz takipçi geliyor. İşte şu anki benim takipçilerimle ilgili bunlar bilgi. Ben post atarken neye dikkat ediyorum? Benim takipçilerim aktif olduğu saatler. Ben günde iki, genelde iki tane post atıyorum. Biri on ikide oluyor, biri de altı ile yedi arası oluyor. Burada günler var. Hangi günlerde hangi saatler daha ön plana çıkıyor ona bakabilirsiniz. Veya iki üç günde bir atıyorum post atacak, bir şey paylaşacak vaktiniz vardır. O zaman hangi günler daha aktif ona bakabilirsiniz. Genelde çarşamba, perşembe iyidir. Bunlara yaptınız. Bunlara da dikkat edin paylaşım yaparken. Bunlar da önemli. Ondan sonra ne var? Ondan sonra ne var abi? Ondan sonra istikrar. Bak istikrar. Ondan sonra istikrar. Bak girelim. Buna girmeyelim. Dur, onlar sabit. Ne zaman atmışım? iki saat önce. Ne zaman atmışım? Bir gün önce. Ne zaman atmışım? iki gün önce. Ne zaman atmışım? iki gün önce. Bak üç gün önce. Bu da üç gün öncedir. dört gün öncedir. dört gün öncedir. Günde iki tane. Ben atıyorum. Ben her gün atıyorum. Hatta ben akşam genelde yatmadan hazırlıyorum. Ertesi gün paylaşacaklarımı planlıyorum. Burada görebilirsiniz. Henüz yarınkileri planlamadım. Burada planlıyorum. Diyorum ki şu saat aralığında paylaş. Fotoğrafını, kapak fotoğrafını, içeriğini, metnini yazıyorum. Ben burada saatimi belirliyorum. Ben meşgul de olsam, farklı bir işim de olsa o onu paylaşıyor. Bunu yapın. İstikrar önemli. Akşam böyle bir iki saatini bile vakit ayırsan iki üç tane çok rahat böyle içerik çıkartırsın. Ve dediğim gibi sürekli insanlarla etkileşim halinde olman lazım. Bunu sakın unutmayın. Et, ne kadar etkileşimde kalırsan o kadar iyi. Dediğim gibi videoyu daha fazla uzatmayacağım.
Eğer video yeterli beğeni, like, yorum, işte abone sayısı gelirse ona göre bir sonraki videoda da kullandığım araçları, bazı e, extensionlar var, bazı uygulamalar var. Biliyorsunuz yazılımcıyım. Onun verdiği birkaç trik, ipucu, detaylı programlar size bazı şeylerinizi daha kolay yapmanızı sağlayacak, ön plana çıkarmanızı, çıkmanızı sağlayacak araçlar var. Onları da gösteririm. Ama şimdilik bu kadar. Dediğim gibi videoya gelecek etkileşime bağlı. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize cici bakın.